Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere nasıl bu başlıkları yaptığımdan bahsedeceğim. Buradaki notlarımda gördüğünüz başlıkları nasıl yaptığımdan bahsedeceğim. Nasıl güzel yazı yazılır, nasıl e, not tutuyorum gibi videolarda bunu çok fazla sormuştunuz. Bu yazı tipine kaligrafi, yani modern kaligrafi deniyor. E, ben bunda şunu da belirteyim en baştan. Ben bu konuda bir eğitim almadım, profesyonel değilim. E, sadece internette gördüğüm kadarıyla zaten bu konuda çok e, hani eğitim alabileceğiniz yerlerde yok. Daha çok evde e, hazır yaz saatindeyken kendiniz pratik yapabilirsiniz. Gerçekten harika bir şekilde hem zaman geçiriyorsunuz hem okuldaki defterleriniz, notlarınız mükemmelleşiyor neredeyse. Hem de e, bence güzel, oyalayıcı, harika, rahatlatıcı bir aktivite. E, şimdi bu serinin, Modern Kaligrafi serisinin ilk videosu vardı kanalımda. Belki görmüşsünüzdür, bir sene önce falan çekmiştim. Orada ilk detayları size e, söylemiştim. Onu sağ üst köşeden izleyebilirsiniz ama eğer onu izlemek istemiyorsanız küçük bir size e, o videonun özetini çıkarayım. O videoda e, kalem türlerinden, kalem markalarından, bu şekilde beğendiğim kalemler, beğenmediğim kalemlerden bahsetmiştim. E, yeni başlayanlar için hangi kalem daha ideal olur, hangisi e, daha böyle ileriki seviyelerde kullanabilirsiniz. E, onlardan bahsetmiştim. Şimdi şunu da, evet, son belirteceğim şey de kağıt olarak ben şu an dot, yani noktalı kağıt kullanıyorum ama bunu kesinlikle zorunda değilsiniz. Kareli de olur. Hani dot güzel oluyor mu? Kesinlikle. Ama kareli de olur. Çizgili biraz e, daha işini zorlaştırabilir ama o da olur. Hiç sorun değil. E, kalem olarak da brush penle başlamanız işinizi böyle çok daha kolaylaştıracaktır ama kurşun kalemle bile yapabilirsiniz. Keçeli kaleminizi bastırarak yapabilirsiniz ucu eğer yumuşaksa. E, o yüzden hani brush pen alma zorunluluğunuz yok ama e, sanatınızı yaptığınız başlığı bir tık üste çekecek. Bir tık değil, bayağı üste çekecektir brush penler. Şimdi burada en önemli şey aslında ince ve kalın ayarını tutturmak. Elde bunu yapmak bazen zor oluyor. Bir kas hafızası, bir e, pratik gerektiriyor. Burada şimdi şurada ince başlamışım. Odaklarsa kamera, evet. Şurada ince başlamışım, kalın gitmiş, ince, kalın, ince, şöyle dolanmış, tekrar kalın, tekrar şurada inceleşip kalın, ince diye gidiyor. Bunların hepsini size <laughs> söylemeyeyim isterseniz. Ama bence siz gördünüz buradaki kalın ince ayarını. Ee, bunu öncelikle hiçbir şey başlamadan bir e, pratiğini yapmak bence çok önemli. Ben de kaligrafiye başlamadan önce bunu yapmıştım. Şöyle önce düz çizgiler çekmeye çalışın. Mümkün olduğunca düz. Ve sonrasında da yapabildiğiniz en ince çizgiyi, elinizin izin verdiği en ince çizgiyi yapmaya çalışın.
Kesilmesin. E, düz olursa çok daha iyi olur. Bu şekilde. E, bunları biraz hani mükemmel olmasına gerek yok ama düzgün olana kadar yaparsanız oldukça işinizi görecektir. Sonraki aşamada başka bir renk alayım. E, bu kıvrımları yapmanız lazım. Kıvrımlar da çok önemli bir nokta. Bunda genellikle en e, şey olan, yaygın olan L harfi. Çünkü L birçok, mesela D yaparken de e, böyle bir düz çizgi ince oluyor. Genelde hepsinin e, şeyi bu oluyor. En ana noktası L harfi. Eliniz alışana kadar, rahatça yapana kadar, hızlı bir şekilde yapana kadar bunları yapmaya çalışın. Sonra bunun bir de küçük versiyonunu yapın. Şu kalemleri isterseniz çekeyim biraz e, renkli olsun diye video şey yapmıştım. Küçük L'ler, hatta küçük I'lar diyebiliriz buna. Ya da U, ne demek istiyorsanız. Bunları düzgün bir şekilde, neredeyse hepsi eşit olacak bir şekilde yaptığınızda gerçekten güzel bir kaligrafiye sahip olma adı, e, aşamasında ilk yolu kat etmiş olacaksınız. Sonra bunları yaptıktan sonra, bu arada size ben e, bir tane şey paylaşacağım. E, link paylaşacağım. Orada kaligrafi e, çalışma kağıtları var. Tombow markasının, şu an kullandığım kalemlerin e, markasının bir çalışma kağıdı var. Ondan da yararlanabilirsiniz. O da gerçekten işe yarıyordur. E, ben henüz denemedim ama e, oradan öğrenen birçok insanı tanıyorum. Aynı zamanda harfleri falan da bulabilirsem eklerim. Oradan güzel bir şekilde öğrenebilirsiniz. Sonrasında yine internetten yardım alacağız burada. Bir alfabe oluşturmanız lazım. Bu e, L'leri, U'ları, I'ları düzgün bir şekilde yapabiliyorsunuz. Alfabe kısmına geçelim. E, şimdi benim mesela harflerim birazcık daha internette gördüklerimden farklı. Mesela neresi farklı? E, T'lerim daha kısa oluyor. A'larımın böyle e, bazı tarafları daha O'ya benziyor ya da işte F harfim farklı oluyor. Bu tamamen sizin e, aslında e, hayal gücünüze kalmış diyebiliriz. Okunabilirliği e, okunduğu sürece bence sorun yok ve güzel gözüktüğü sürece. Zaten e, belki ilkokuldan hatırlayanlarınız olacaktır. El yazısı yazılıyordu eskiden. El yazısı yazar gibi düşünürseniz işiniz kolaylaşacaktır. El yazısındaki harfler. E, sadece küçük harfler bu arada öğrenmeniz gayet yeterli olacak. Büyük harfler bence güzel durmuyor çok fazla. Ya da çok fazla pratik istiyor. O yüzden sadece böyle küçük harflerle güzel bir yazı elde edebilirsiniz. Şimdi ben burada küçük bir alfabemi hazırlayacağım sizlere. Siz buradan bakıp e, örnek alabilirsiniz veya almayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Kendiniz buradan esinlenip yaratabilirsiniz. İnternette e, kaligrafi alfabesi, modern kaligrafi alfabesi yazarak da bulabilirsiniz bir şeyler.
Evet, benim alfabem bu şekilde. Sizler için bazı insanların farklı yaptığı e, harfleri işaretledim. Buradaki B harfinde mesela e, çok daha farklı yapıyor insanlar. E, ama ben bu şekilde yapıyorum ve hani gayet seviyorum. E, F'yi bazıları düşük bir e, yüzdelik insan farklı yapıyor. R gerçekten farklı şekillerde yapılabiliyor. S yine aynı şekilde. E, ve buradan V'yi de gördüm. Ama daha az diğerlerine göre Z çok daha farklı yapılıyor. Ben hiç öyle bir şey yapmadım ama böyle sanki şöyle gelip alttan bir şeyler uzuyor, sonra böyle gidiyor falan. Onu hiç denemedim. Ben bu şekilde e, gayet rahat yapıyorum. Siz de bunu deneyebilirsiniz veya diğer insanların yaptığı şekilde deneyebilirsiniz. Alfabeyi e, önce mesela kendi adınızı yazmayı deneyin. E, sonra işte bir şeyleri mesela sürekli ben ilk başladığımda ada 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 yazmıştım. A ve D harfleri. E, sonrasında işte tam adınızı yazın. E, etrafınızdaki kelime, hoşlandığınız kelimeleri falan e, yazın. Sonra gittikçe böyle ilk başta bu arada çok fazla alfabeye bakacaksınız doğal olarak. Sonra gittikçe yazınız oturacak. İlginç bir şekilde ben de çok şaşırmıştım. Ee, buradan kendinize uygun kalemi sonrasındaki e, aşamalarda eğer beğenirseniz kaligrafi yapmayı e, edinirsiniz. Bu şekilde gerçekten kolay aslında. E, sanıldığı kadar asla zor değil. Asla e, böyle hani yoğun bir çaba gerektirmiyor. Ve bence sonucu gayet güzel oluyor bu şekilde. Ben çok seviyorum. Ee, ve hani notlarımda böyle başlık yapmasam bence biraz daha sönük dururlar diyebilirim. Şu an zaten çok abartılı notlar çıkarmıyorum. Ama sadece böyle başlıkları hem yapması da gerçekten keyifli oluyor. Sizlere öneririm. Eğer alfabe tüm yazınızı hallettiyseniz bir sonraki aşama olarak da süsleme kısmına bakabilirsiniz. Burada ben e, siyah bir kalemle gölge yapmışım. Çok güzel olmamış. Dışına da bir tane böyle e, bir kontür mü denir bunu? Öyle bir şey yapmışım. Burada da yine koyu bir yazı, açık renkli bir e, dışına çizgi var. Tam böyle harflerin etrafında. Arkada da bir gölge var. Yine başka bir yeşil tonuyla. E, bu şekilde harfleri mesela şu yine kendi az önce yaptığım alfabeden göstereceğim. Burada A'nın bu tarafına ve bu tarafına bir gölge atabilirsiniz. Bu arada renkleri aşırı benzediği için e, çok güzel gözükmüyor. Başka bir şeyle yapayım ama çok açıkta bir pembe rengim yok açıkçası. Şöyle lila ile yapacağım. Daha hoş gözükmesi için. Bir de kamerada çok az belli oluyor. Şu D'nin şu tarafına ve şu tarafına Bu da hiç gözükmüyormuş. Kalemlerin hiç ortası yok. U'nun bu tarafına ve bu tarafına, N'nin bu tarafına ve bu tarafına böyle gölge yapabilirsiniz. Bu da çok böyle hani yazınızı bir üst seviyeye çıkarıyor diyebiliriz. Hani yüzde sekseni yaptıysanız yüzde doksan beşi de bu. Sonra isteğe bağlı böyle e, parıltı ekleyebilirsiniz. Bazıları şey yapıyor, hatta ben de size göstereyim. Bu arada en çok gri ile e, dışına gölge atılır. Gri de açık gri çok güzel oluyor. E, beyaz kalemim yok şu an yanımda ama şuralarına şöyle bir beyaz parıltı ekliyorlar. Şöyle, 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 şöyle falan. E, o da hani parlak böyle daha üç boyutlu gibi bir görüntü veriyor. O da bence güzel gözüküyor ama benim kullandığım bir yöntem değil. Beyaz kalemim de <laughs> yok zaten. Şu dış konusuna da gelelim. Mesela hangi üç harfi seçeyim? Şuradaki L, M, N harflerini mesela bir kelime olarak alalım. Şuradan harfleri kapsayacak şekilde şöyle gidiyorum. Ve başlıkta hem de böyle çok kalabalık yazı yazıyorsanız biraz da başlığı ortaya çıkarıp diğer yazılardan ayırıyor. O yüzden de güzel oluyor bence. Kullandığınız kalemin türü de başlığınızı etkiliyor. Bu da son madde olsun. Tabii ki doğal olarak. Ee, önceki videomda zaten bahsetmiştim ama böyle e, büyük brushlar var. Bu Tombow Dual Brush Pen. Ee, bir de mesela Pentel'in Brush Sign Pen'i gibi e, ince uçlu kalemler var. Bunlarla mesela başlık türünüze göre kalem e, seçebilirsiniz. Mesela bir tane kalem alacaksınız diyelim. Daha böyle küçük başlıklar mı yapıyorsunuz, daha büyük başlıklar mı yapıyorsunuz? Ona göre e, kalemini seçin. Böyle mesela ben şu başlığı da çok seviyorum. Büyük başlığı da çok seviyorum. E, ona da mutlaka karar verin. Sonrası tamamen pratik, tamamen size kalmış. Harfleri kullanarak dediğim gibi az önce de söylemiştim. E, sürekli tekrar ederek e, güzel bir kaligrafiye sahip olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım e, başka bir videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı, yani her videomda <laughs> söylüyorum, umarım unutmazsınız. E, teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.